Çekebildim mi ki acaba? Nasıl kaydedeceğiz?
Aha, bak yola bak. Aynen öyle baktı bana.
Şimdi onu Milli Parklardan arkadaşlar geldi. Milli Parklardan arkadaşlar geldi.
Vallahi bir kurtarırsa var ya.
Onu uyutup
Onu kopartamaz değil mi?
Abi bir günde kopartamamış. Şimdi kopartıyorsa bu da bizim şansımız olur.
Aslında kopardı da oraya dolandı bak. Yukarıya dolandı. Bak, dalı kopardı ama.
Bak halen oraya bak kopartmaya çalışıyor ki kurtulayım.
Yukarıya dolandı da oradan koparamaz.
Evet.
Döndü ya. Döndüğü için koparamıyor. Oradan şey yapar. Sizi yakalarsam böyle yiyeceğim diyor.
Abi yukarı gelin yukarı.